Evet değerli dördüncü sınıflarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hala da gelenler var. Onları da alalım bir yandan. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle bütün iki basamaklı sayıları nasıl kolay çarpabiliriz onu göreceğiz. Yalnız çok basit bir taktik ama dikkatli dinleyelim, olur mu? Dikkatli dinleyelim. Arkadaşlar otuz sekiz çarpı yirmi altı diye örneğini yazalım. Gelen arkadaşlarımızı da alalım. Şimdi değerli arkadaşım, evet, bu çarpma işlemini kolay olarak nasıl yaparız? Aynen şöyle. Bakın önce üç ile iki yani onlar basamaklarını çarpıyoruz. Evet, önce onlar basamaklarını çarpalım. Ne olur arkadaşlar? üç kere iki altı mı? Evet, altı. Arkadaşlar yanına iki sıfır benden hediye. Tamam mı? Aa, Emre, kahvaltı yaptık mı? Biraz uyanamamışız. Aa, hocam bu saatte ne kahvaltısı? Tatildeyiz, rahat bırakın bizi mi diyorsunuz? Evet. Evet. Arkadaşlar hemen devam edelim. Şimdi altı yüz yazdık. Onlar basamaklarını çarptık. Şimdi ne yapıyoruz? Sayıları çapraz çarpıyoruz. üç kere altı on sekiz. iki kere sekiz on altı. Topladık arkadaşlar otuz dört. Sonuna bir sıfır benden bu kez. Bu kez bir sıfır geliyor. Arkadaşlar ne olur zamanında gelelim. Çünkü gelenler var. Almasam üzüleceğim. Ama alırsam da ders geçiyor. üç yüz kırkı da buraya koyduk. En son arkadaşlar birler basamağını çarpıyorum. altı kere sekiz kırk sekiz. Geliyorum. kırk sekizi de buraya koyuyorum değerli arkadaşlar. Topladığımızda ne oluyor? dokuz yüz seksen sekiz. Anlaştık mı? Evet. Hadi bir örnekte siz de yapalım. Arkadaşım yetmiş dört çarpı yirmi üç olsun. Hadi bakalım siz yapın. yetmiş dört çarpı yirmi üç. Hadi Betül. Hadi Kaan. Kayracığım haydi. Hafsanur. Hadi bakalım. Rüzgar hadi. Alya Ceylin. Evet Efla ve Kaan. Hadi bakalım. Özgü. Haydi Özgü Berrak. Devam. Mina. Yapıyor muyuz Mina? Hadi bakalım.
Zehra Betül. Evet. Güzel. Cevaplar geliyor. Deniz Önder. Haydi bakalım. Harikasınız. Yusuf'cum haydi. Aras. Berfin, Emir, Yusuf, Rezzan. Haydi bakalım. Miraç. Evet. Arkadaşlar yedi kere iki on dört. iki tane sıfır koydum. bin dört yüz. Sonra çapraz çarpıma geçiyorum. yedi kere üç yirmi bir. dört kere iki sekiz. Topladım yirmi dokuz. Bir sıfır bu kez iki yüz doksan. En son birler basamağını çarpıyorum. dört kere üç on iki. Ve topluyorum. Arkadaşlar iki, sıfır, altı idi. Bir de ben elde vardı. Ve bin yedi yüz iki oldu değerli arkadaşlar. Evet Ali Eren doğru doğru. Evet. Tamam mıyız? Emir Yusuf'cum tamam mı? Evet. Haydi bakalım. Gelsin ilk beyin yakan sorumuz. Hazır mıyız? <clears throat> Bir kişi bir dakikada <clears throat> bir bardak çay içerse on kişi on dakikada kaç çay içer? Evet. Bir kişi bir dakikada bir çay içerse on kişi on dakikada kaç çay içer? Güzel. Bilen arkadaşlarımız var. Güzel. Aferin. Güzel. Haydi Beyza Nur, Azra, Buğra Tunç, Efecan haydi bakalım. Evet İhsan Emre haydi. Evet çok güzel. Berat. Doğru doğru. Doğru cevaplar geliyor. Deyyan ne olacak? Şimdi bir kişi bir dakikada bir bardak çay içiyorsa arkadaşlar, bir kişi on dakikada kaç tane içer? on tane içer değil mi? E peki arkadaşlar on kişi olursa on dakikada kaç tane içer? Tabii ki yüz bardak çay içer değil mi? Evet. yüz bardak çay içer doğru cevaptı. yüz bardak çay içerler. Oh oh afiyet olsun. Evet arkadaşlar bir başka soru soruyorum. Hazır mısınız? Yılın dokuz ayında olan, yılın dokuz ayında var, üç ayında yok. Nedir bu?
Yılımızın dokuz ayında var. Evet. Okul. <laughs> Süper ya. Harika değil mi? Evet. Okul var diyor hocam. dokuz ay okul, üç ay tatil. Güzel fikir. Ama değil. Evet. Evet. Güzel. Bulabilen arkadaşlarım var. Sukul yazmış. Okul değilse sukuldur hocam demiş. Berfin olur mu? Okul da sukul da aynı değil mi? Aynı. otuz gün demiş. otuz bir gün demiş. Ayı demiş birisi. Tatil, kış. Evet, güzel. Bir iki arkadaşım bilmiş. Arkadaşlar, güzel. Çok iyi. Arkadaşlar ayları hatırlayalım. Ne vardı aylarımız? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz buradaki, buradaki aylardan dokuz tanesinde ne harfi var? A harfi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzunda A harfi var. Fakat bir, iki, üçünde A harfi yok. Okey? Ali, tamam mıyız? Anlaştık mı Berfin? Tamam mı? Güzel. O zaman bir tane daha doksanlı sayılardan çarpma yapalım mı? Hadi yapalım. doksan sekiz çarpı doksan yedi. Bir tane arada hatırlatalım bakalım. doksan sekiz çarpı doksan yedi. Bakalım kimler hatırlıyor? Oo, hemen cevap zınk diye geldi. Güzel güzel, hatırlatmak için soruyorum zaten. Bakıyorum kimler hatırlıyor.
Güzel. Ne yapıyorduk arkadaşlar doksanlı sayılarda? yüze gitmek için ikiye ihtiyacı var. yüze gitmek için üçe ihtiyacı var. Bundan bunu çıkarıyorduk doksan beş. Bundan da bunu çarpıyorduk altı. Ama sıfır altı olarak yazıyorduk. Güzel. Hatırlıyoruz. Çok iyi. Dersimize çalışmışız. Hala gelenler var. Almaya çalışıyorum. Arkadaşlar iki basamaklı tüm sayıların çarpmasından devam edelim. Haydi bakalım şunu çarpalım. elli altı çarpı kırk ee, ne olsun? yedi. Biraz zor olsun değil mi? Hadi elli altı çarpı kırk yediye yapalım. Evet. elli altı çarpı kırk yedi. Evet. Aferin. Doğru cevaplar yağmur gibi yağıyor. Harikasınız arkadaşlar. Ne yaptık? dört kere beş yirmi. iki sıfırda biz koyuyorduk. iki bin. Çapraz çarp otuz beş. Çapraz çarp yirmi dört. Topladım elli dokuz. Bir sıfırda sen koydun beş yüz doksan. Bununla bunu çarptın kırk iki. Toplayalım iki. on üçün üçü elde var bir, altı, iki. iki bin altı yüz otuz iki oldu. Güzel. Arkadaşlar bu da anlaşıldığına göre yeni bir beyin yakan soruyla karşı karşıyayız. Hazır mısınız? Geliyor. Arkadaşım bizim Can diye bir arkadaşımız var. Matematikten matematikten elli dört almış. Coğrafyadan coğrafyadan elli üç almış. Vatandaşlıktan arkadaşlar yetmiş dört almış. Acaba geometriden kaç almıştır? Hocam ne bileyim ya, biz mi girdik diyor Azra onun yerine sınavı. Salih. <laughs> Evet Salih, bir önceki derse katıldın. Oradaki şıkkın aynı olduğunu zannediyorsun, hemen aynısını yazıyorsun. Ama değil Salih. Değil, değiştirdim soruyu. Evet. Salih üçlerle katılmış, zannediyor ki direkt öyle.
Evet. Evet. Şimdi oldu Salih. Ya Salihciğim. Evet. Geometri matematik konusu. yüz seksen bir nasıl alsın? En fazla yüz alabilir. Sınavlar yüz üzerinden düşük almış hocam diyor. Beynim yandı, beni kurtarın diyenler var. Evet, Emir Berke buldun mu? Zehra, Zeren, evet. Aras bulduk mu? Azra Nur buldu, aferin. Azra buldu, Azra Nur buldu. Evet. Arkadaşlar şu an mesaj kutusu patlamak üzere. Gerçekten. Bengü buldu. Aferin. Güzel. Dila dikkat. Bulamadım kurtarın diyor. Birisi yazmış yazık olmuş diye. Evet, kaç aldı bu çocuk? Evet. Bir aldı. Yok ya. Beynim yandı, soruya yazık oldu. Söyleyin ne olur bekletmeyin daha fazla diyor bir arkadaşım. Evet. İtfaiye yazmış. Arkadaşlar bu tür sorularda genellikle buraya yazılan yazıyla ne arasında bir şifre vardır? Verilen sayılar. Bakın matematikte bir, iki, üç, dört, beş tane sessiz harf. bir, iki, üç, dört tane sesli harf var. Evet, bir mantık oluşturursunuz ama mantığı diğerlerine de denemeniz lazım ki mantığınız doğru mu değil mi test edin. Hemen vatandaşlıkta deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, ne ile beraber yedi. A, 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 I, dört tane. Peki geometri ne oldu? Evet, hepiniz çözdünüz. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane sessiz. bir, iki, üç, dört tane sesli olduğu için geometriden de kaç almıştı? kırk dört. Evet. Güzel, güzel, güzel. Aferin. Devam edelim değerli arkadaşlar. İki basamaklı bir çarpma daha yapalım bakalım. seksen yedi çarpı otuz üç olsun. seksen yedi çarpı otuz üç. Buyurun. Hemen hızlıca. Quickly.
Çok iyisiniz. Gerçekten harika. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Nazar dikkat et. Harika harika süper. Gerçekten çok iyi. Hızınıza yetişemiyorum. Arkadaşlar chat patladı. Gerçekten chat kısmı gümledi şu anda. Süpersiniz. Harika. Evet. Emir Yusuf. Arkadaşlar ne diyoruz? sekiz kere üç yirmi dört. iki sıfır koydum iki bin dört yüz. sekiz kere üç yirmi dört. yedi kere üç yirmi bir. Topladım kırk beş. Bir sıfır koydum dört yüz elli. Bunlara bunu çarptım yirmi bir. bir, yedi, sekiz, iki. iki bin sekiz yüz yetmiş bir. Acaba dünya iki bin sekiz yüz yetmiş bir yılında nasıl bir yer olurdu? iki bin sekiz yüz yetmiş bir yılı. Evet. Güzel güzel. Teknoloji uçardı diyorlar. Güzel. Arkadaşlar bir sorum daha var. Sorayım mı? Hazır mısınız? Gelsin mi? Evet. Gelsin o zaman sorumuz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bir futbol maçı var. Bu futbol maçında ömrümüz varsa görürüz. Evet. Bir futbol maçı var arkadaşlar. Bu futbol maçında maç bitmiş. yirmi iki oyuncu birbirini tebrik edecek. Tamam mı arkadaşlar? Kaç tane tebrikleşme olur? yirmi iki oyuncu birbirini tebrik ederse kaç tebrikleşme olur? Evet. Yok, kırk dört falan değil. Yok. kırk dört değil. Evet, kırk dört değil. on bir değil. Evet arkadaşlar.
Evet. Daha doğru cevabı alamadık. Yok, doğru cevap gelmedi hiç. İrem Beyza kaç kişi olabilir acaba? yirmi iki diyor herkes. Yok. seksen sekiz de değil Masal. Kaç olur acaba? Yaklaştın Al, e, kim? Bir dakika, birisi yaklaşmıştı ama dört yüz seksen dört çok. He, hemen yirmi iki ile yirmi ikiyi çarp. Olmaz. Mantıklı düşün önce. Yok. Hocam beni kurtarın yazmış biri. Oo. Bir tane tebrik kelimesi geçiyor diyen var. Değil. Matematik sorusu bu. Peki. Arkadaşlar bakın, birinci kişi, birinci kişi kaç kişiyle tebrikleşir? Kendinden hariç yirmi bir kişi mi var? Evet. E, ikinci kişi birinci kişiyle de tebrikleştiği için kendisini de çıkarttık. yirmi kişiyle mi tebrikleşir? Evet. Üçüncü kişi kendi çıktı, öncekiler çıktı. on dokuz, on sekiz, on yedi diye gidecek. O zaman biz neyi bulmalıyız? yirmi bir artı yirmi artı on dokuz artı nokta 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 artı bir. Bunu bulmalıyız. İşte arkadaşlar bunun toplamı da ne oluyor? iki yüz otuz bir oluyor. iki yüz otuz bir tane tebrikleşme olurmuş Yusuf. Tamam mı? Evet. iki yüz otuz bir tane tebrikleşme olurmuş arkadaşlar. Mantığını anladık mı? Tamam mıyız? Peki. Arkadaşlar bugünkü dersimiz burada noktalanıyor. Cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.